Kantarım nasıl olmuş kahvaltı, güzel değil mi börekler?
Hmm, elinize sağlık, çok güzel olmuş, çok.
Çok güzel. Hamuru kendim açtım beyefendi. Hmm. Özel olarak elimle açtım. Ama bir yoruldum. Bir terledim, bir terledim. Bittim yani, bittim.
Döndü, doğru söylüyor kantarım. Aman yani Allah'ın gücüne gitmesin ama pek sıcak kantarım. Hani yani insan böyle suyun altına gireyim, hiç orada çıkmayayım, orada yatayım, kalkayım, uyuyayım diyor. Çok sıcak.
Ah ah. Nerede hanımcığım, nerede bol bol suyun altına girmek? İnsan zırt pırt da böyle banyoya da giremiyor ki yani işte.
Ya doğru söylüyorsun diyor ki ah bir havuz olsa ne kadar iyi olurdu değil mi?
Ah ah ah.
Ne diyorsunuz lan siz?
Eh.
Ne oldu lan, ne, ne diyorsun sen?
Söylesene oğlum ya.
Fikri senden çıktı, sen söyle.
Ben nasıl söyleyeyim canım, senin söylemen lazım ay.
Ya ne oluyorsunuz lan siz? Ya şurada kahvaltıya oturduk, güzel de börek yapmışsınız. Şimdi tadını kaçırmayın lan. Ne konuşuyorsunuz kendi aranızda?
Şey kantarım söyleyeceğim ama kızarsın diye korkudan söyleyemiyorum işte ben.
Yani aslında beni, bana kalsa ben hemen söylerim de beyefendi. Yani kızarsanız sinirli giderseniz eve, siz işe gitti sinirli çalışırsınız diye söyleyemiyorum.
Doğru söylüyor. Ya şimdi sinirli gidersin, orada herkesle çatarsın, kavga edersin. Çalıştığın işten de fayda olmaz. En iyisi ben diyorum ki kız akşama gelince söyleyelim kantarıma diyorum.
Tamam, akşama gelin de söyleyeyim. Siz sinirlendikten sonra da eve akşam daha sakin böyle gelebilirsiniz.
Gel, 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 gel. Delirteceksiniz lan. Ana, şunlara bakın be. Tek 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 tek. İplik çıkar gibi. Bana bak, üçe kadar sayacağım. Bana nedir söyleyeyim. Bir, iki.
Şey kantarım, şey döndü diyor ki arka bahçeye şöyle bir çimenlerin arasına bir havuz yaptıralım diyor.
He.
Evet beyefendi, çok güzel olur biliyor musunuz? Bir alo dediniz mi gelip hemen kuruyorlar. Küvet gibi küçücük içine gireriz. Cıbıl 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 terimizi atarız ha.
Ne dediniz lan, havuz mu?
Evet.
Ha, ha. Kantarım kızmadı kız dedim.
Havuz.
E tabii kızmadı, tabii kabul etti de onun için kızmadı. Bak sakin sakin. Ay yaşayın beyefendi.
Oo ne kadar iyi.
<laughs> Evet değil mi? <laughs>
Evetine hayır.
Ma?
Hayır canım, hayır, evet değil. Lan siz kaçık mısınız? Aklınızı yediniz lan. Şöyle bir baktın mı sen villanın etrafına apartmanlar var. Bahçen gözüküyor sadece. Sen oraya havuz yaptıracaksın ha? Cılbak cılbak gireceksin. O bakacak, bu bakacak, kasacılar böyle uzaktan çekecek. Geç, ne haddir tanıdık tanımadık. Akrabayı talikat varsa pazar, cumartesi havuzumuzda. Bu iş olmaz, tamam tamam tamam. Şurada ağız tadıyla bir sabah kahvaltısı edelim dedik. Burnundan getirdiniz ya. Bırak, bırak Allah'ın Ne?
Bir, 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 bir dakika ama beyefendi bakın bir, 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 bir saniye kurban olayım. Bir maruzatım var. Şimdi düşünün bizim katiyen hanımımla birlikte yaz tatiline gitmeye kadar tahammül edecek sınırımız kalmadı beyefendi.
Niye?
Böyle terden ölüyoruz her gün ter ter ter.
Aman ne haddir güzel.
Niye?
Terle terle. Sağlık sağlık. Oh zayıflarsın da anladın mı? Terledikçe kilo atar. Terledikçe. Hadi Allah'a ısmarladık. Ben geç kaldım gidiyorum. Hadi Allah'a ısmarladık.
Beyefendi kurban olayım bir dakika ama yani.
Gitti. Ha! Oh! Hayır dersin ha. Kantar Bey ha. Hayır dersin ha. Kantar Bey ha. Hayır dersin ha.
Ay çok sıcak. Ay daha fazla dayanamayacağım. Ne sıcak böyle ya Rabbi. Ay Kuki, rahat mısın sen? Ha canım bak. Rahat mısın? İstersen yelpazeyi sana vereyim. Vantilatörü ben alayım, tamam mı? Ama yelpazeyle sen nasıl böyle yap yapacaksın? İmkansız, sallayamazsın. Olmadı. Şimdi bundan sen serinliyorsun. Bundan da ben serinliyorum. Tamam mı Kukişko? Tamam. Ay kapı çalıyor. Gel. Aman yarabbim. Gel dedim. Aa, gel dedim. Aman yarabbim kafam işliyor galiba. Ben açmadan kapıyı kim girdi ki buraya? Ay. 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 Gel canım.
Merhaba babaanneciğim. Bu ne sıcaktır ya.
Çok.
Gel bir.
Olmaz olmaz, çok terliyim. Sakın ha öptürme. Ne oldu gene sabah sabah, ne var? Bir şey mi var?
Ya bu sıcaklar bizimkilerin de kafasına geçti herhalde ya. Yani sabah bir uyandım, babam gitmiş. E ben de bu durumu anneme uyan, haber vereyim de annemi uyandırayım dedim.
Ee? E?
E annem olayı gayet normal karşıladı.
E, ne var bunda anormal olarak?
Oo, Kuki'nin de keyfi yerinde bakıyor.
<laughs> Evet.
Neyse annemden kahvaltı istedim. Annem de ben bu sıcakta kahvaltı falan hazırlayamam.
Ha.
Git dolapta buz var onları ye dedi.
E, haklı, bu sıcakta kahvaltı mı hazırlanırmış?
Ne yani sen de mi hazırlamadın?
Yo, ben de diyor kahvaltı. İstersen sana bir opera aryası söylerim. Ballı çörek yerine geçer.
Yok yok ben almayayım, teşekkür ederim.
Ya.
Galiba bu sıcaklarda akıllı kalan tek kişi Kuki. Yalnız benim bu işe acil bir çare bulmam lazım. Hadi ben gidiyorum.
Ya. Bırak bırak onu. Cookie'nin aletini bırak buraya. Ondan çocuğumu yer, yerliyorum, serinlettiriyorum. Otur Cookie. Cookie otur bak. Oh ne güzel. Aman ya Rabbi. Aman Cookie'ciğim. Gel, gel canım gel. Karnın da serinlesin. Ah Cookie'ciğim.
Yani kayınpeder babacığım bu muhteşem bir fikir, bir zeka ürünü. Yani olağanüstü bir şey. Yani bunu ben nasıl düşünemedim anlayamadım.
Lan her şeyi sen düşüneceksin diye bir kanun mu var? Bırak. Bu fikri ben verdim. Anladın mı? Tekstil mühendislerinin yarattığı bir kumaş bu. Çok güzel.
Evet kayınpeder babacığım, yani inanamıyorum. Bu gerçekten bir teknoloji harikası. Yani bu insan zekasının varabileceği en üst nokta kayınpeder babacığım. Yani bir düşünün, bu kumaş su geçirmiyor.
Hayır.
Su geçirmez bir kumaştan yapılmış bir mayo. Yani inanılmaz bir şey. Tekstilin yani varabileceği, teknolojik olarak varabileceği en üst nokta. Bu yani dünyada bir devrim yaratacak bir şey kayınpeder babacığım. Bu...
Yeter! Noktayı koy. Yeter gari. Yeter, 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 yeter. Tamam. Anladık. Heh. Şimdi beni iyi dinle. Bugün şimdi temsilciler gelecek firmaların. Gazeteciler gelecek. Ondan sonra mayolar gelecek. Bu ajanstan sen mankenleri getirdin mi? Ha? Gelecek mi mankenler?
Ee,
Ne bak? Ne bakın?
unut, unuttum kayınpeder babacığım.
Kabiyet sende değil, kabiyet bende. Sana güvenip de bu işleri veriyorum. Ne olacak şimdi?
Ah kayınpeder babacığım, ah. Şimdi ben durumu hemen düzelteceğim. Yani yemin ediyorum hemen düzelteceğim. Hiç merak etmeyin kayınpeder babacığım. Bu sıcaklardan böyle oluyor, kusura bakmayın. Her şeyi ayarlayacağım, her şeyi.
Dur, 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 dur. Gitme, gel, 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 gel. Dik dur, dik dur, dik dur. Şöyle eksenin etrafına bir dön bak. Dön, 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 dön.
Ee, ha, hayırdır kayınpeder babacığım, bir şey mi var arkamda?
Yok, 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 yok. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Ajansa filan telefon etme, çok güzel bir şey geldi, tamam.
Yani hanımcığım hiç hiç beni dinlemiyorsun. Ne dedim? Beyefendiye alıştıra alıştıra söyleyelim. Öyle patadarak söylersek kabul etmez dedim ama nerede?
Sus! Yalancı! İki gözün iki gözümün içerisine gitti, kaş ettim, göz ettim, anlamadın. Halbuki ben onu akşam söyleyecektim. Yorgun argın işten gelince belki heder diye düşündüm.
Nerede? Beyefendi ister yorgun argın olsun, ister bu sabahki gibi diç olsun. Hiç o bir şeye hayır dedi mi hayırdır o bir kere.
Evet, bir çare düşünmek lazım. Ama ne çare?
Buna bir çare düşünme.
Nereden düşüneceğiz kızım? Bilmiyor musun sen kantarımın huyunu Allah'ını seversen? Odunum dokuz dedi mi sekiz buçuğa inmez. Sözünden kat katiyette geri dönmez. Yine yazlığa gidene kadar, sayfaya gidene kadar yanacağız, kuduracağız Allah'ım yarabbim.
Ha seni bilmem ama benim hiç yanıp kudurmaya niyetim yok. Beş dakika bile bekleyemem, daraldım. İçim bunaldı sıcaktan artık ne edeceğimi bilemiyorum. Aklıma bir çare geliyor ama bilmem ki.
Bana bak döndü kız. Yine ne şeytanlık düşünüyor bakalım ha?
Şimdi hanımcığım, beyefendi ne dedi?
He.
Ben bu evin bahçesine havuz yaptırtmam demedi mi?
Dedi ee?
E'si, e'sini göreceğiz. Sen al şunları, hah, içeri götür makineye atıver.
Ne olur?
Ben bir yol bir çarşıya çıkıp da geliyorum hemen.
Bana bak, sokağa çıkmak için bahane arıyorsun değil mi? Bunlar da benim üstüme yükledi. Deli mi? Allah kahretmesin.
Oo maşallah Grizan Hanım maşallah, yani şu sekretereye ne zaman gelsem sizi böyle hep çalışırken görüyorum. Bu ne çalışkanlık yani, bu ne başarı, bu ne güzellik böyle, bravo. Tebrik ederim sizi, tebrik ederim. Çok çalışkansınız, çok.
Evet efendim, çok çalışkanımdır. Ben sanki dünyaya çalışmak için gelmişimdir. <laughs>
Bahane şurada.
Servis saati başladı mı kız hanım?
Bakayım, evet başladı.
Ne?
Hop!
Hadi ha hop iş.
Bir iki, bir iki, bir iki, bir, bir, bir iki.
Yaylalar yaylalar yaylalar.
Aferin, aferin, aferin.
<laughs> Yani Grizan Hanım hem çalışkansınız hem şey esprisisiniz. Şey, hup dediniz de aklıma geldi. Arabanızı hazır edeyim mi ben aşağıda?
Araba mı? Ne arabası?
He.
E, araba sizin arabanız.
Kantar Bey bana araba mı tahsis etti?
Aman aşk olsun yani Krizan Hanım, bizim holdingimizde bütün sekreterlerin arabası vardır. Yani onlar arabalarıyla gelir giderler. Onu diyorum ben de.
Ama ben değil.
Öyle mi?
Şimdi gider misiniz lütfen?
Aa onu biliyorum. Siz hop deyin mi?
Hop diyorsunuz.
Hop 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 hop.
Hop, bir iki, bir iki, bir iki, bir iki. Bir iki, bir iki.
Anne, anne şu Cookie'nin şu vantilatörünü ben alsam da, şunu şunu ben alsam da o bu.
Kızım o da can taşıyor. Senin elinde yelpaze var, onu yerlesene.
Ama anne yani of, yelpazeyi o alsın sallasın, bana vantilatörü ver.
Vallahi Timurlenk haklı.
Aa sen Timurlenk'le mi konuştun? Hep niye haklı oluyormuş Timurlenk anne?
Sabahleyin oğlan bana geldi. Kahvaltı istemiş senden, sen de vermemişsin. Ben de tembelliğimden bir çay yapmamıştım. Oğlan bunların hepsinin başına güneş geçmiş diye söylene söylene gitti.
Of ne yapayım anne, ne yapayım yani bu sıcakta kahvaltı mı hazırlanırmış? Hem ona ne? Ona ne oluyormuş? O kendine baksın Allah'ın aşkına. Benim aklım başımda. Ben bunu alacağım. Ben bu vantilatörü alacağım. Cookie bunu alacağım.
Belli oluyor.
Yani kayınpeder babacığım inanılmaz güzel modeller bunlar. Şunlara bakar mısınız? Harika satış rekorları kırar bunlar bu modeller. Yani size teşekkür etmekten başka bana ne düşer ki? Siz bir zeka, yani bu iş piyasasında üst...
Yeter, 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 yeter oğlum, yeter, yeter. Anladık, teşekkür etme. Bana bak, hanım, kadın bayan, bayanların mayoları geldi mi aşağıya?
Gelmiş kayınpeder babacığım.
Ha, onları beyin göstermeyeceğiz, sırf erkek mayolarını göstereceğiz.
Neden kayınpeder babacığım?
Oğlum nasıl göstereceksin? Sen deli misin? Bizim sekretere gidip onları müşteriye nasıl göstereceğiz? Ha? Olmaz. Anladın mı? Allah'a çok şükür ki sizler buna müsaitsiniz.
Nasıl? Kim, kim bizler?
Sizler, sizler giyeceksiniz oğlum bunları. Allah Allah. Maneken olarak sizler kullanacağım, sizler kullanacağım.
Ama kayınpeder babacığım biz nasıl manken oluruz yani? Biz niye giyelim ki bunları yani? <laughs>
Ne, ne oluyor lan? Ne, ne oluyor? Aa, soğuk ne var ya? Siz giyeceksiniz. Bak şu aslan, filiz gibisin lan. Sana giydi mi tam bir maneken olursun. Sonra öbürleri tam bizim aileye göre. Aile modelleri gibi.
Ay kayınpeder babacığım ne kadar gerçek şakacısınız.
He?
<laughs> Ya, ama gül deseniz bu kadar gülme.
Gülme lan, gülme! Gülme, gülme, gülme. Kadir'i, Şerafettin'i, Kerim'i, Durmuş hepsini buraya getireceğim. Hadi, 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 hadi.
Siz galiba bayağı ciddisiniz kayınpeder babacığım.
Çabuk.
Ben rezil olacağım yani nasıl?
Ya rezil olursun ya işten olursun. Yürü, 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 yürü.
Aman aman.
Hadi çabuk. Allah Allah, çok güzel be. <laughs>
Sence bu sekreter biraz şey değil mi Kerim abi?
Ne?
Sabah benden personelin dosyalarını istedi. Hepsinin geliş gidiş saatleri tek tek işlenecekmiş. Ondan sonra personelin kişisel dosyalarında eksiklikler varmış.
Ee, e, ne var bunda yani? Gayet güzel demiş istemiş sekreter hanım.
E ne olacak Kerim abi? Sabah Kadir Efendi ile Durmuş'u bir güzel Azarlamış sebep, Kadir Efendi'nin personele dağıttığı çayı üç dakika kırk iki saniye önce getirmesiymiş.
E bu da gayet güzel. Ben de dakikliği severim. Aferin kıza.
E ne olacak? Tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş. İkiniz de dakiksiniz Kerim abi.
Ya bana bak ne demek istiyorsun sen? Sen serseri. Hadi git işine. Hadi. Gel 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 gel.
Ah dön. Gene ağzımdan burnumdan girdi çıktı fırladı gitti, bakalım ne yapacak kapı. Geldi herhalde. Ha, ha.
İşte geldim, geldim, geldim.
Hani derler ya, ben mi fırımı bir kere daha gördüydüm derler ya. Yine gittin saçma sapan kim bilir neler aldın geldin.
İşte geldim, geldim, geldim. Neler aldım? Taran, taran, tın, tırr.
Ama kız bu ne?
Hanımcığım, beyefendi ne dedi sabahleyin ha, kahvaltıda?
Ne dedi?
Ben bu evin bahçesine havuz yaptırtmam dedi.
E dedi.
Tamam. Peki beyefendi, biz de o zaman evin içine havuz yaptırtırız. İşte havuz. <laughs>
Yani şey döndü sen beni saf buldun da dalga mı geçiyorsun? Bu ne biçim havuz kızım böyle?
Ama rica ederim hanımcığım, öyle şey yapar mıyım? Bayağı bildiğin havuz işte. Ama bu şişme havuz. E, birazcık aslında çocuklar için yapılmış ama e, ne yapalım, idare edeceğiz işte. <laughs>
Allah Allah.
Bak şimdi hanımcığım, bu çok kolay olacak biliyor musun?
Ha. Ha. Ha.
Şimdi nerede? Ha. Şimdi bunun buralarda şişirme yerleri var.
Bir burada nerede şişireceğim?
Bakayım. Ha, işte burada.
Ha.
Bak şimdi.
Ha.
Sen şimdi şundan başla.
Ha.
Sonra ben de tekrar yardıma gelirim. Pek güzel olacak, ah bildiğin gibi değil. Beyefendi de hiçbir şey diyemez. Çünkü ne zaman ki beyefendi işten geliyor, baktık saati tutmuyor.
Ne?
Hemencik indir havasını, boşalt suyunu, kaldır havuzu. Şimdi bunu şişirdikten sonra ben bunun içine ılık su dolduracağım.
Yok yok yok. Aman buz gibi doldur. Şöyle ayaklarımın içine sallandırayım. Buz gibi olsun ay.
Tamam hanım. Tamam hanımcığım, istediğin buz gibi su olsun. Yani önce bir buz gibi yaparız, sonra ılıştırırız. Ben plaj elbiselerimi giyerim, içine girip cıbıl cıbıl yüzeceğim.
Evet.
Ben şimdi gideyim haviz elbiselerimi giyeyim. Sen şuradan başla şişirmeye, yardıma geliyorum. Sen de babilden ister mi deniz elbiselerini?
Yok. Yok yok benim babilimi bozma, ben onu yazlık için hazırladım. Ben zaten şu ayaklarımı sokacağım, çırpacağım içinde. Hadi.
Tamam hanımcığım, sen nasıl istersen öyle olsun.
Evet. Evet.
Hay aklına bin yaşa gönlüm. Sen ne kadar akıllı bir kızsın.
Timuçin eniştem söylemedi, bizi niye çağırdın dayı?
Sayın Beyim, arabanın herhangi bir eksiği yok. Bütün eksiğini tamamladım yani. Hep bir böğüm biraz sıcakta tabii su kaynattı. O da benim kabahatim değil. Biliyorsunuz artık yaz geldi. <laughs> Sayın Beyim.
Ben ocakta çayı bıraktım da geldim. Kaynıyordu.
He.
Lan damat, bunları niye çağırdığımı söylemedim mi oğlum?
E, yani e, kayınpeder babacığım şey olmadı, dilim varmadı. Yani açıkçası kaçarlar diye söylemedim kayınpeder babacığım, evet.
Lan benim vereceğim görevden kaçacak babaydı daha ben görmüyorum.
Sen ne iş verdin de biz kaçtık dayı?
Evelallah Sayın Bey'im, yani biz ne işten kaçarız ne de herhangi bir iş bizden kaçabilir. <laughs> Ee,
Kaçamaz tabii.
Aferin öyle sana.
ee,
Aferin. Alın şu mayoları giyin bana. Alın, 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 alın şu mayoları giyin.
ne? Ne?
Giyin, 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 giyin. Şu, alın, alın, alın şu mayoları.
İşte bu yüzden söylemedim. Yani söyledim, yok söylemedim. Yani söyleyemedim.
Yani şimdi biz bunları mı giyeceğiz dayı?
He ben anladım. Sayın Bey'im demek ki bizi bütün holdingi tatile yolluyorsunuz ha. Tamam ben giyerim orada. Vardım mı deniz kenarına bunu giyerim.
Şey ben gideyim, çay ocaktan taşacak kaynar.
Hı, kes. Kesin oğlum. Siz giyeceksiniz çünkü beyim bağısın gelecek. Bağısına ben son model kantar mayolarını, su geçirmez kantar mayolarını göstereceğim onlara. Sizden daha güzel manken mi olur lan?
He?
Siz göstereceksiniz. Bak galiba bak reklamın en güzelini siz yapacaksınız. Siz giyeceksiniz bunu.
Yani şimdi biz bunları giyip gazetalara mı çıkacağız dayı?
Ama Sayın Bey'im nasıl olur? Hani bizim de kendi çapımızda bir şöhretimiz var. Ben bir şoför olaraktan bunu nasıl giyebilirim ki?
E, çay taştı.
E,
Kes, kes.
Ben boşuna çenenizi yormayın. Kayınpeder babacığım kararını vermiş.
e,
Sizi aile mankeni olarak görüyor. Beni profesör... Neyse yani bunları giymek zorundayız.
e,
Kes, uzatmayın. Ya giyersiniz ya gidersiniz. Hadi yürü, marş marş, yürü.
Alçak ileri marş!
Yürü diyorum size, yürü, yürü. Kahraman size. Yürüyün oradan, yürü.
Oh aman da ne güzel, hay aklımda bin yaşayayım. Vallahi hanımcığım beş yıldızlı otellerdeki gibi ha.
He, hele çok iyi oldu.
Güneş yağını sürdün değil mi? Dikkat et, başına güneş geçmesin. Hı.
Ay bana bak kapı.
E ben kalkamam vallahi şimdi yani.
Kantar, kan, kantar.
Islam yüzeceğim. Ya, beyefendi falan gelmiştir Allah korusun. Ben açamam hanımcığım, kurban olayım.
Ama kız bu saatte kantarımın burada işi ne? Dur sen çıkma ben bakarım.
Sen, sen bir bakıver o zaman.
İnşallah kaymadan giderim.
Aman beyefendi olmazsa ne olursa olsun. <laughs> Oo, lo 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 lo. Bir de
Aa, hoş geldin.
Nuriş merhaba.
Merhaba Tice'ciğim.
Ne o? Kapıları gene sen mi açmaya başladın?
Hoş geldin. Ha?
Bu döndü ne işe yarıyor bu evde Allah aşkına?
Ay şey, suyun içinde de.
Allah yandık işte, bela geliyorum demez ki.
Aa, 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 <laughs> bu ne var böyle?
Beyefendiden daha kötüsü geldi. Suda devirmeyeyim ki alayım. <laughs>
Aman yarabbi, her şeyi yaptınız, her şeyi yaptınız da bu hiç aklıma gelmezdi doğrusu. <laughs>
Ee, Tice'ciğim, biz lüküs bir aileyiz. Onun için evin içine yaptırdık havuzu.
Ay Nuri'ciğim nasıl böyle şeyler düşünebiliyorsunuz? Balık da koydunuz mu içine? Balıklar ve bir de alıç.
Ama Hatice Hanım yani siz de üç kuruşluk zevkimize limon sıkıyorsunuz. Ya ne var bizimle eğlenecek? Ne yapalım yani, hava sıcak, başka çare bulamadık. Al.
Şey, e, Tice'ciğim, ben de ilk önce senin gibi bu iş olmaz dediydim ama Günde elli defa duşun altına girmekteyse havuzda olmak daha bir hoş oluyor diyeceğim. Otursana.
Ay, ay keşke Cookie'yi de getirseydim, onu Nur'a bıraktım. Döndü ablasından, havuzun içinde o da eğlenirdi. <laughs>
Vallahi istediği kadar gül. Biz hayatımızdan çok memnunuz değil mi kızım?
Uy, çok güzel, çok güzel ama pek güzel.
Ben de bayıldım.
Tijen Hanım, eğer istiyorsanız siz de ayaklarınızı sokabilirsiniz. Çok güzel. <laughs>
Ne o döndü? Dilin gene uzadı senin. Ben sıcaktan yanarım, geberirim de gene bir saçmalık yapmam. Büyük işler. Gidiyorum.
Ah.
Ay yarabbim.
Gitme, gitme hanımcığım ya, bırak gitsin ya.
Gel.
Yanarmış da saçmalık etmezmiş.
Oh, oh.
Yanarsan yap, kavrul, ne yaparsan yap. Eğer bir daha da sana bu lüküs havuza ayağını sokma teklifini yaparsam iki olsun. Lo! Ay ama, ama şu gözlüklerimi de takayım da.
Acaba ben de mi otursam? Acaba ben de mi otursam diyorum.
E sen miydin artık hanımcığım? Sen, sen mayonu giysen diyorum, ha?
Belki öyle bir şey yaparım öğleden sonra.
Oo, oh, oh, oh.
Kerim abi bir şeyler yapsana, rezil olacağız.
Ya.
Evde hanım, çoluk çocuk ne der, nasıl bakarım yüzlerine Şerif?
Ya sen ne diyorsun? Beni artık hiçbir arkeolojik kazıya çağırmayacaklar.
Vallahi Saim Bey'im, şimdi ben bu mayoyu giyerim, ortalığa dökülürüm de sonra benim muhteşem vücudumu gören kadınlar benim peşimi bırakmazlar. Ben şimdi bununla uğraşamam yani.
Ya aman ya deli gulli abicisi miyim ben be?
Saim Bey'im, vallahi uğraşamam.
Tövbe tövbe. Ya Kantar Bey bir şey diyecek de size, siz onu yapmayacaksınız. Ya bırakın hadi, ben sizin yerinizde olsam ne diyorsa hemen yaparım, tamam mı?
Kerim abi bundan bir tane de sen giyer misin?
Ben giymem Kantar Bey, giy dese bile giymem. Zaten bana demez ya. Eh, hayır. Efendim buyurun. Buyurun Kantar Bey. Ta, tabii efendim, tabii. Derhal, derhal efendim, derhal, derhal hemen efendim. Şimdi bana bakın, gazeteciler gelmiş sizi bekliyor Kantar Bey. Odasına çabuk marş marş. Yallah, yallah, hadi çabuk.
Vallahi benden günah gitti Saim.
Ya al şunu yürü git odada soyun hadi. Git yürü. <laughs>
Tamam şimdi anne bak tamam bak şimdi. Sen Cookie'yi oyalayacak bir şeyler yapacaksın, ben de vantilatörü kapacağım, anlaştık mı?
Cookie, Cookie. Bak.
Yok yok. Cookie e, keyfini gayet düşkün yani, biz bunu alamayız.
Ama canım sen de saçma sapan şeyler icat edeceğine bir klima yapsaydın da bizi şu sıcaklarda kurtarsaydın.
İyi de anneciğim sıcaktan beynimin çalıştı mı var ya? E, çok güzel, buz da bitmiş.
Ay. Aman bu sıcaklar böyle çekilmez canım. Babana söyleyeyim izin alsın da bir tatile çıkalım hep beraber. Huh! Çok sıcak.
Çok sayın müşteri temsilcilerimiz ve basın mensupları. Şimdi size holdingimizin en son icat etmiş olduğu su geçirmez kantar mayolarını göreceksiniz. Fevkalade asrımızın bir icadı, su katiyen geçirmiyor. Garantisi yirmi sene. Parçalasanız parçalamaz. Şimdi bizim elemanlarımızın, aileden olanların aile boylarıyla size tek tek göstereceğiz. Başta yeğenim olmak üzere Şerafettin, Çaycım Kadir, şoförüm ve damadım. Görün, bunlar en son yaptığımız su geçirmez mayolarımız. Fevkalade güzel. Bu arkadaki yedek ceptir. İstediğinizi koyabilirsiniz. Şimdi size arkadaşlar bizim dağıtmış olduğu işin e, sekreterin vermiş olduğu ve aynı zamanda da Kadir'in size getirmiş olduğu bültenlerimizde değil mi? Tamam, bakınız, göreceksiniz. Buyurun, görünüz. Çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar şöyle geçiniz yerlerinize. Şöyle. Şimdi en mühim ana geliyoruz muhterem arkadaşlar. Bakınız ve seyrediniz. Şimdi göreceksiniz. Gram su almayacak. Akacak böyle su pırr diye akacak. Grizentem kızım. Sekreterim efendim bu da Grizentem. Nerede? <laughs> Kızım Grize. Heh, koy bakalım suyu. Koy, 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 koy. Nerede bunun tası tası? Heh, ver onu. Ha, şimdi verin. Şimdi çok dikkatinizi çekelim. Şimdi göreceksiniz. Allah!
Çekme be kardeşim!
Allah Allah! Affedersiniz. Çekmeyin kardeşim. Bir yanlışlık oldu.
Korkmuyor mu halim? Çekmesene ya.
Ya çekme. Ya çekme! Çekme, çek.
Çekme lan kardeşim, korkmuyor mu?
İptal.
Dondum, dondum, dondum.
Bunu iptal. Çekin, çekin lan. Rezil olduk, kaçın.
Şoför bey, buyurun.
İptal!
Ne ne aman aman. Ya hanımcığım saat kaç oldu?
Aman kız kalk.
Allah! Allah! Yandık.
Ağzı atacak bir lokma yemek yok. Hadi kalk.
Yandık.
Bunu patlatır mısın?
Yandık, yandık ya. Eyvah!
Çatlatır mısın? Ne yaparsan yap. Üstünü örteceğim.
Hanımcığım şunu da bir kurban olayım, alıverdi.
Al al.
Hay Allah, şimdi beyefendi gelir birazdan zaten.
Eyvah kapı. Geldi geldi kalk.
Allah! Geldi, geldi.
Sen dur, sen dur ben bakayım.
Kurban olayım. Ay, beni görmesin, beni görmesin. Ben saklanayım bari. Ben en iyisi saklanayım. Şöyle.
Ne yapıyorsunuz sen? Aman, bu ne? Abo! Amanın! Ne lan bu lan? Bu ne hal lan? Manda golde yüz yirmi. Ne yapıyorsunuz lan?
Ee, şey, e, kantarım çok sıcak oldu da E, biz de e, havuz yaptırdık evin içerisinde.
Ya yani sayfaya gidene kadar olan zaman içinde ıscaktan bunaldık. Böyle yatıyoruz böyle böyle. Yüzüyoruz, çok güzel oluyor beyefendi.
<laughs>
Ya tabii sayfiyenin tadı başka. Denize gidince farklı olacak böyle.
Şey kantar çok iyi de yalnız tadı yok, tadı tuzu yok.
Nasıl tadı tuz yok?
Tuzu yok yani suyun.
Ha tuzsuz yani, denize benzemiyor.
He tuzsuz.
Benzemiyor tabii canım, onun
Benzemiyor ya.
Hadi tuz getir bana, hadi hadi hadi.
tadı başka.
Tuzlu su.
Getir getir getir. Şuna bak, manda koy.
Sayfiye, beyefendi sayfiyeye gidince herkes yüzüyor. Ben de yüzme öğreneyim diye biliyor musun? Böyle daldım böyle.
Allah Allah Allah. Yavaş lan yavaş. Manda koydu yüzer mi? Hii. Lan ulan çok
Böyle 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 alıyor.
Ne yapacağım bunu kantar?
güzel. He değil mi?
He.
Bunu mu?
He.
Ne yapacağım? Salamura yapacağım.
Bileyim ben.
Sen de gir bakalım içine. Gir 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 gir.
Sen de gel kantar.
Be beyefendi ne yapıyorsunuz?
Çok mu çok mu?
Allah, Allah, Allah.
Gir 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 gir.
Ee, ne oldu böyle?
Aa, şimdi bir tadına bak, tadına bak. Nasıl? Tuzlu değil mi?
Ana tuzlu.
Oo! He, denize benzedi mi?
Deniz. Ee, vallahi benzedi.
Benzedi. Denizde mi? Bana bak.
He.
Sayfaya gitmek yok.
Niye?
Ali bütün yazı bu havuza geçireceğiz. İşte o kadar. Sayfayı unutun. İşte bu halde.
Kurban olayım, olur mu beyefendi?
Aman!